Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi üçüncü ünite konularından birisi olan Din Toplum İlişkisi konusunu anlatacağım. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Din toplum içinde yaşanır. iki. İnsan maddi ve manevi yardıma ihtiyaç duyar. üç. Dinimiz güvenilir bir toplum oluşturmayı amaçlar. dört. Dinimiz bir arada yaşamanın kural ve ilkelerini koyar. beş. Dinimiz güvenilir bir toplum için ahlaki erdemleri emreder. altı. Dinimiz toplumsal dayanışmayı amaçlar. yedi. Dinimiz güvenilir bir toplum için ticari ahlak ilkeleri getirir. Birinci başlığımız din toplum içinde yaşanır. Evvela toplumun tarifini yapalım arkadaşlar. Bireylerden oluşan ve kendine özgü bir yapısı olan, aralarında sosyal ilişkiyle ortak bir kültürü bulunan insan topluluğuna toplum denir. İnsan toplumsal bir varlıktır. Bu sebeple diğer insanlarla birlikte yaşar. Toplum hayatı olmayınca dinin öngördüğü pek çok değer hayatın akışı içinde gerçekleşme ortamı bulamaz. Örneğin paylaşma, yardımlaşma, merhamet ve sevgi gibi. İşte bu sebepten ötürü dinin getirdiği öğütler çok önemlidir. İkinci başlığımız insan maddi ve manevi yardıma ihtiyaç duyar. İnsan zaman zaman başkalarının maddi ve manevi yardımına ihtiyaç duyar. Aynı duygu ve düşünceye sahip insanlar bir araya gelerek kendilerine özgü kültürel bir ortam oluştururlar. Bu ortamlarda bazı ilkelerin bulunması gerekir. İşte din bu ilkelerin neler olması konusunda insanlara öğütlerde bulunur. Din, ahlaki, sosyal, ekonomik bir takım tavsiyelerde bulunur. Toplum bireylerinin birbirlerini gözetmelerini dini bir görev sayar. Bu nedenle din duygusunun güçlü olduğu toplumlar zorluklar karşısında daha dirençli, varlıklarını devam ettirmede daha başarılı olmaktadırlar. Örneğin dinimiz fakire yardım edin, kim zerre miktarı hayır yapmışsa onun karşılığını görür gibi bazı tavsiyelerde bulunur. Toplumu oluşturan bireyler de bunu toplumsal bir vazife bilir ve neticede fakirlere yardım eder.
Üçüncü başlığımız, dinimiz güvenilir bir toplum oluşturmayı amaçlar. İslam dininin temel amacı sağlam inanca, doğru bilgiye, ahlaki değer ve sorumluluğa dayanan bir toplum düzeni oluşturmaktır. Birbirlerinden coğrafya, ırk, dil gibi pek çok yönlerden farklı olan insanları tevhid inancı etrafında toplar. Böylece toplumda bir inanç birliği oluşturur. Dördüncü başlığımız, dinimiz bir arada yaşamanın kural ve ilkelerini koyar. Dinimiz toplum bireyleri arasında birlik ve beraberliğin oluşmasını amaçlar. Bu sebepten Kur'an-ı Kerim'deki pek çok ayette ve hadislerde paylaşma ve yardımlaşma emredilmektedir. Mesela zekat ve sadaka ibadetleri fakir kimselerin kollanıp gözetlenmesine, beş vakit namazın cemaatle kılınması toplumdaki birlik ve dayanışmanın sağlanmasına yöneliktir. Ramazan ve Kurban Bayramı akrabaların, eş ve dostun birbirini görmesine ve hatırlamasına vesile olurken, hasta ve taziye ziyaretleri toplumda sevinç ve üzüntülerin paylaşılarak birlik ve bütünlük şuurunun oluşmasına katkı sağlar. Beşinci başlığımız, dinimiz güvenilir bir toplum oluşturmak için ahlaki erdemleri emreder. Dinimiz güvenilir bir toplum oluşturmak için adalet, sevgi, saygı, doğruluk gibi ahlaki erdemleri emreder. Yalan, hile, dedikodu gibi kötü davranışları da yasaklar. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl suresi doksanıncı ayet. Sevgili öğrenciler, bu ve benzeri ayetler ahlaki erdemlere sahip bir toplum oluşturmaya yöneliktir. Altıncı başlığımız, dinimiz toplumsal dayanışmayı amaçlar. Dinimiz sağlam ve güvenilir bir toplumsal yapı oluşturmak için aile başta olmak üzere akraba, komşu ve diğer insanlarla iyi ilişkiler kurulmasını öğütler. Bir taraftan akraba ziyaretinin önemi ifade edilirken, diğer taraftan akrabayla ilişkiyi kesmenin yol açacağı olumsuz sonuçlar da vurgulanmaktadır. Yedinci başlığımız, dinimiz güvenilir bir toplum için ticari ahlak ilkeleri getirir.
Toplumsal yapıyı en çok etkileyen unsurlardan biri de ticaret hayatıdır. İslam, toplumsal barış ve huzuru sağlamak için ekonomik ilişkilerde de açıklık, dürüstlük, güven, doğru sözlülük, sözünde durmak ve antlaşmalara bağlı kalmak gibi ilkeler getirir. Anlaşmalar konusunda anlaşmalara ve verilen sözlere bağlılığı emreder. Yapılan anlaşmaların yazılı hale getirilmesini öğütler. Aldatma konusunda aldatmak, yalan beyanda bulunmak, zorlamak, kara borsacılık yoluyla kazanç elde etmeyi yasaklar. Faiz konusunda İslam'da sermayenin riske katılmaksızın emeksiz kazanç demek olan faiz haram kılınmıştır. Haksız kazanç konusunda haksız kazanç elde etmenin başlıca yolları olarak hırsızlık, gasp, rüşvet, ölçü ve tartıda hile yapmak ve kumar haramdır. Sevgili öğrenciler, sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Toplumumuzun ayakta kalmasında ve sağlam bir şekilde devam etmesinde önemli bir göreve sahip olan toplumsal kurallar incelendiğinde bunların korunması ve geliştirilmesinde dinimizin rolü büyüktür. Dinimiz, inanç, ibadet ve ahlak esasları sosyal, kültürel ve ekonomik yaşantımızın her alanında kendisini hissettirmektedir. Bu sebeple toplumumuzun birliğinin korunması ve devamı için sahip olduğumuz dini değerleri ve kültürü yeni yetişen nesle aktarmak çok önemlidir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.